Geceleri gündüzden daha karanlıktı. Garajın derinliklerine hiçbir zaman gün ışığı sızmasa da geceleri o karanlık sanki daha yoğundu. Belki de her köşeye gölge düşüren sıra sıra arabalardan ya da belki yalnızlığın ve sessizliğin ağır basmasından mı? Normalde üst katlardan gelen trafik sesleri beton duvarlarda yankılanır. Mekana bir hareketlilik katardı. Ama gecenin geç saatlerinde çöküveren sessizlik, gölgeleri adeta canlı birer varlığa dönüştürüyordu. Ya da belki sadece alışmamıştı. Taşınalı daha birkaç gün olmuştu. Şehir merkezinin tam ortasında, on sekizinci katta yeni bir hayata başlıyordu. Daha önce ne bir şehirde yaşamıştım ne de bu kadar yüksek bir binada. Ve çöpü apartmanın yer altındaki bağırsaklarına taşımak. Bu tamamen yabancıydı bana. Günün erken saatlerinde büyük bir çöp poşetini sürükleyerek asansöre binmiş, en alt kata inmiştim. O an asansörün kat numaraları düşerken midem hafifçe yerinden oynamıştı. İlk inişimde garaj canlıydı. İnsanlar vardı, ışıklar parlaktı, sesler yankılanıyordu. Çöp odası garajın uzak köşesinde neredeyse hiçbir girişe yakın olmayan bir noktadaydı. Üzerinde sadece sakinler için çöp yazılı küçük lamine bir tabela olmasa varlığını bile fark edemezdiniz. Kapının metal gövdesinden sızan ekşi ve tatlı bir koku, İçindekilerin ne kadar taze olduğunu haber veriyordu. Halata benzer bir ipi tuttum ve yukarı doğru çektim. İlk hamlede kapı sadece sallandı. Yankısı garajda kaybolurken kenardaki metal mandalı fark ettim. Sürgüyü açtım. İkinci çekişimde kapı kolayca yukarı kaydı ve çöp odasının karanlığı yüzüme üfledi. Koku bir kıyı dalgası gibi nemli ve ani geldi. Burnuma, tenime yapıştı. İçeri adım attım ama el yordamıyla duvarda bir anahtar aramak istemedim. Duvarın kokusu kadar kirli olup olmadığını bilmek istemiyordum. Karanlıkta bir şeylerin, belki de farelerin, metal çöp konteynerlarının kenarlarını tırmalayan yumuşak ayak seslerini duydum. Hemen geri çekildim. Şehirli biri değildim. Gölgelerde oluşan farelere bağışıklığım yoktu. Şanslıydım ki ışık düğmesi dışarıdaydı. Geri adım atınca fark ettim. Düğmeye bastım ve oda aydınlandı.
İçerisi şaşırtıcı biçimde tertemizdi. Ne tanımlanamaz sıvılar ne de duvarlara yapışmış garip lekeler vardı. Sadece iki geri dönüşüm kutusu, bir çöp bidonu ve arka duvarda bir kapı. O kapı paslı, kapı kolunun çevresi kalıntılarla kaplıydı. Üzerine silinmiş bir yazıyla tek bir not yazılmıştı. Girilmez. Çukur. Hiç de tehditkar görünmüyordu, değil mi? Kokunun kalıcılığı çöp bidonunun dibinde bir şeylerin çürümekte olduğunu işaret ediyordu. Torbaya attım. Kapıyı kapattım. Sürgüyü çektim. Işığı kapadım ve hızla yukarı çıktım. Farelerin cesaret kazanmasına izin veremezdim. O günü kutular açarak geçirdim. Zaman ilerledikçe saat gece yarısını çoktan geçmişti. Ama durmak istemedim. Saat neredeyse ikiydi. Mutfaktaki son kutuyu da açmak üzereydim ki kutu tezgahtan kaydı ve yere düştü. İçinden gelen çatırtıyla birlikte neyin kırıldığını anlamıştım bile. Balık için kullanılan bir şişe. Bir sos. Kapağı açmadan koku mutfağı kapladı. O gece o şişeyi bırakamazdım. Fakat yeni bir torba bulamıyordum. Geç olmuştu ama garaj güvenliydi. Yani ben öyle sanıyordum. Gece gece bir çöp turu daha fena olmazdı. İşte o an fark ettim ki garajın ne kadar karanlık ve sessiz olduğunu. Gündüzkinden çok daha uzak, çok daha soğuk görünüyordu çöp odası. Balık sosunun sızdığı torbayı elimde tutarak yürüdüm. Kapıya yaklaşırken içeriden bir hışırtı duydum. Fareler. Ya da öyle olduğunu umduğum şeyler. Önce ışığı açtım. Tık sesiyle birlikte içeriden gelen sesler kesildi. Derin bir sessizlik çöktü. Elimi sürgüye uzatmıştım ki bir erkek sesi duyuldu.
Saatlerdir bekliyorum.
Sanki ses boşlukta yankılanmadı. Doğrudan arkamdaydı. Kafamı hızla çevirdim. Kimse yoktu.
Beni çıkarır mısın?
Dedi aynı ses. Bu kez daha yakında, daha yumuşak bir tonla. Gözlerim çöp odasının kapısına döndü. Ses içeriden geliyordu. Orada biri mi var diye sordum aptalca. Sesin gerçek olduğuna hala inanamıyordum.
Kapıyı açar mısın? Saatlerdir buradayım.
Nasıl kilitlendin ki oraya dedim. Kapı içeriden kolay kolay kapanamazdı.
Bilmiyorum. Lütfen.
Tüm içgüdülerim bağırıyordu. Açma. Yardıma birini bulmaya çalışayım dedim. O saatte binada birini bulmak neredeyse imkansızdı. Biliyordum.
Kapıyı açar mısın?
Diye tekrarladı. Evet ama dedim tereddütle. Sadece seni tanımıyorum ve saat çok geç. Eğer kapıyı açarsam hemen çıkmaz. Benim yukarı çıkmama izin verir misin? Bir sessizlik oldu. Sanki pazarlığımı değerlendiriyordu.
Saatlerdir bekliyorum.
Dedi yine bu ses. Ama bu kez sabırsız. Kendimi onun yerine koydum. Eğer ben orada olsaydım, o karanlıkta, o kokunun içinde çaresizce kilitli kalsaydım. Sürgüyü kaydırdım. Metal kapıdan gelen gıcırtı tüm garajda yankılandı. Ama içeriden kimse çıkmadı. Hiçbir hareket, hiçbir ses gelmedi. Sadece bekledim. Belki yardıma ihtiyacı vardı. Sonunda kapıyı yukarı doğru çektim. Kapı sorunsuzca açıldı. Ama karanlık çok derindi. Çünkü ışık zaten açık olmalıydı. Yeniden düğmeye bastım. Bir kez daha, bir daha. Hiçbir şey. Işık gelmedi. Orada mısın dedim. Yanıt bir ses değil bir hışırtı oldu. Fare değil, ayak sesi. Zeminde bir şeylerin bana doğru sürüklendiği sesi. Koştum. Asansör çağırma düğmesine bastım. Anında geldi. Binada o saatte kimse yoktu. on sekize bastım. Kapı kapanırken çöp odasına son bir kez baktım. Açıktı. Çöp torbam yere düşmüş, karanlığın içinde hiçbir şey görünmüyordu. Ama ben gözlerimi alamıyordum. O karanlığın içinden neyin bana baktığını anlamaya çalışıyordum. Ama kapı kapanıyor, cevaplar kapının arkasında kalıyor. Daireme çıktığımda kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Tüm ışıkları yaktım. İleri geri dolandım. Ne yapacağımı bilemeden. Polis mi arasam? Acil hat mı? Zaman geçtikçe her şeyi aklımda açıklamaya başladım. Belki sesi yanlış duydum. Belki o odada kimse yoktu. Belki sadece kötü bir şakaydı. Bir saat sonra salonun ışıklarını kapattım. Banyoya geçip dişlerimi fırçaladım. Işığı söndürüp çıktığımda bir ses duydum. Bir hışırtı. Durdum. Sesin geldiği yere, ön kapıya baktım. Gözetleme deliğinden dışarı baktım. Karanlık. Koridor tamamen zifiri. Acil ışıklar bile yanmıyor. Ve sonra kapının ardından o tanıdık ses yine geldi.
Beni içeri alır mısın? Saatlerdir bekliyorum.